Sana bu son mektubu akıl hastanesinden yazıyorum. Gece üçte uykumu bölerek yazıyorum. Adresi noksan diye şehir postanesinden geri döneceğini bilerek yazıyorum. Merhaba kara gözlüm ya da gözlere ela. Unutmamı mazur gör, narkoz böyle bir bela. Az önce bir ses duydum, ya ezandı ya sela. Aklımın namazını kılarak yazıyorum bu mektubu sana. Öyle bir yerdeyim ki yorgan taş, yatak demir. Yat diyorlar bir emir, kalk diyorlar bir emir. Burada herkes bir tuhaf, akıl sizlere ömür. Kaçırdığım keçiyi arayarak yazıyorum bu mektubu sana. Bakıcılar ters biraz, gelmiyorlar sevmeye. Bağırmak yasak ama kızmıyorlar küfretmeye. Geçen gün ben de başladım aynaları dövmeye. Ağlanacak halime gülerek yazıyorum bu mektubu sana.